Fazlasıyla iyi arkadaşlar. Bayağı güzel olmuş kostüm.
Yine dediğim, yine dediğim gibi hiç alışkın olmadığım.
Arkadaşlar Nani'nin oynanış şekli bu şekildeydi. Şöyle. Evet arkadaşlar, e, geçen videoyu hatırlarsanız Gale ve Nani'yi çıkart, Nani'yi çıkartmıştık arkadaşlar Nulls Brawl'da. E, gördüğünüz gibi Tuccar Gale falan var. Peki aranızdan belki de bilmeyenler vardır. Nani nedir ve nasıl bir karakter? Şimdi gelelim. Şurada gördüğünüz gibi Nani var. E, destansı karakter. Öncelikle onu söyleyeyim. Destansı karakter ve Barley gibi bir sürü karakter gibi yine robot şeklinde. Aksesuarı ışınlayıcı. Nani P P fırlatır ve P P e, patladığı yere ışınlanır. Maç başına kullanım hakkı üç. P P dediği de yanında taşıdığı şu küçük robot arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir karakter. Brawl Pass'te de arkadaşlar sürekli sıfırlanıyor. Kalan kutuları aç bölmesini falan açabiliyoruz. Gördüğünüz gibi sadece kalan kutuları açabiliyoruz Nulls Brawl'da. Brawl Pass'ten ödülleri açamıyoruz arkadaşlar. Nulls Brawl'un kötü yanı o. Haricinde Gale'ı, Tüccar Gale'ı falan her şeyi zaten ben kutulardan çıkardım. Yukarıdaki kutulardan. Neyse kulübü boş verelim. <clears throat> Evet, Nani seçtik. Çift hesaplaşmada maça girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maça girebildik. İnternet bağlantısını da düzelttim arkadaşlar. Az önce bir problem yaşandı, o yüzden videoyu kestim. Gördüğünüz gibi bu arada duvarın arkasına ateş edebiliyor. Böyle garip bir atış şekli var. Şöyle göstereyim. Bu şekilde garip bir atış düzeni var. Menzili bayağı uzağa gidebiliyor. Ama oynanışı birazcık zor. Onu bir kere söyleyeyim. Bir dakika bakalım, ateş edemiyor. Ateş edemiyor arkadaşlar duvarın arkasından hani. Bir de oynanışı biraz zor. Yine dediğim gibi hiç alışkın olmadığımız bir şey. Oynanış şekli. Bu arada arkadaşlar Nulls Brawl'un indirme linkini yine aşağıya koyuyorum. Videonun açıklama bölmesinde var. Linki var. Aynı zamanda yorumlara da ekliyorum bulamayanlar için. Yorumlarda da duracak link. Bir dakika. Aa!
Arkadaşlar ekran birazcık hareket ediyor olabilir. Başka bir yere geçtim. O yüzden tutucu yok şeyin. Evet arkadaşlar, Nani'nin oynanış şekli bu şekildeydi. Şöyle. Ama arkadaşlar tabii ki sadece Nani'nin oynanışı değil bu. Aynı zamanda skinleri de deneyeceğiz yeni gelen. Tüccar Gale'ı zaten biliyorsunuz. Gale'la Tüccar Gale'ı. Her yerde videosu var. O yüzden onu yapmayacağım. Ee, Sprout. Tropic Sprout. Oyuna daha gelmesine üç gün var. Yani şu anda öyle. Bu videonun kayıt tarihinde daha henüz üç gün var. Ama siz geldiğinizde belki de çoktan oyuna gelmiş olabilir. Bunu bilemeyiz. Başlayacak. Evet, maça girdik. Hmm, gördüğünüz gibi Tropic Sprout atışları aynı. Sadece görünüşü değişmiş skin'in. Tek özelliği o. Görünüşü değişmiş arkadaşlar Tropic Sprout'un. Şöyle yakından göstereyim. Sadece görünüşü değişmiş. Ama görünüşü de bayağı güzel olmuş, onu söyleyeyim. Bakın içinden, kafasından dışarıya doğru bitki çıkıyor. Fena olmamış. Her taraf Nani ve Gale dolu arkadaşlar bu arada. Onu da söyleyeyim. Çünkü herkes o, o iki karakteri merak ediyor Nulls Brawl'da. Sürekli o iki karakter oynanıyor. Bu arada ışık vuruyor, bir dakika. Heh, şöyle oynayayım. Biraz zor oynanıyor. Ops. Tamamdır. Kameraya bakarak oynadığım için kameradan oynuyorum. Telefondan değil. Tamam. Gördüğünüz gibi. Sprout arkadaşlar. Tropic Sprout. Ee, yeni bir kıyafet giydirmişler sadece üstüne. Kafasından farklı bir bitki çıkartmışlar. Yani tatile gidiyormuş gibi bir şey yapmışlar. Güzel olmuş. Tropic Sprout bu şekilde. Tropic Sprout'tan sonra Serseri Mortis'e geçiyoruz arkadaşlar. Bu arada Nulls Brawl'da Sprout'u beş yüz kupa yapmak üzereyim. Sprout'la bayağı bir kastım. Gördüğünüz gibi. Ya zaten çok fazla kupam yok. iki bin dokuz yüz on beş. Fazla kupa kasmıyorum. Evet, şimdi sıra Serseri Mortis'te arkadaşlar. Mortis gördüğünüz gibi burada. Ve burada da Serseri Mortis var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Serseri Mortis. Evet, Serseri Mortis de gördüğünüz gibi bu şekilde. Fazlasıyla iyi arkadaşlar. Bayağı güzel olmuş kostüm. Bu arada kaçayım şuradan.
Arkadaşlar kısa menzilli savaşçılarla oynamak çok zor oluyor. Bakın şurada bir Nani var. Aa! Ee, kısa menzilli savaşçılarla oynamak bu oyun modunda çok zor oluyor arkadaşlar. Peki niye diye sorarsanız. E, çünkü tabletten oynuyorum. Yani tabletten oynuyorum demeyelim. Yani açıkçası size, size şu şekilde açıklayayım. Ee, çok kötü oynuyorum. Çünkü kameranın üzerine doğru bakarak, telefondan oynuyorum da tabletin üzerine doğru bakarak, tablet ekranından tablet ekranından kameraya bakarak oynuyorum. O yüzden zor oynanıyor. Öyle daha büyük oluyor senin oynadığından. O yüzden daha bir algılama sorunu yaşıyorsun. Kafan karışıyor. O yüzden daha zor oynuyorsun. Evet, Serseri Mortis'i de denedik. Ama biraz yetersiz kaldı. Biliyorum. O yüzden Serseri Mortis'i bir deneyelim. Hı. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Yani bayağı güzel olmuş. Biraz korsana benzemiş. Kılıcıyla birlikte falan. Bayağı güzel. Benim bildiğim galiba üç yüz altmış taş falan arkadaşlar bu oyunda. Normal oyunda. Galiba. Bu arada şu kontrolleri düzenleden. Tamam, güzel kaydetsin. Tamam. Ee, gördüğünüz gibi Serseri Mortis bayağı güzel bir kostüm. Bir de arkadaşlar, bir de sizin için üstüne şöyle bir şey yapacağım. Bir de hadi Tüccar Gale'la oynayalım. Tüccar Gale'la dostluk maçına gireceğim arkadaşlar. Çünkü maça girilmesi çok uzun sürüyor. İşkence çekiyorum arkadaşlar. Bilmiyorsunuz ama gerçekten işkence çekiyorum. O maça girene kadar yani üç dört dakika sürüyor. üç dört dakika boyunca böyle tekrar tekrar girmek zorunda kalıyorum. Normal maça. O yüzden zor oluyor. Evet, şöyle yılan fırlatıyor. Gördüğünüz gibi. Tüccar Gale bence gayet güzel bir kostüm. Beğenmeyenler oluyor. Büyük bir çoğunluk beğenmiyor ama ben gayet beğendim. Gayet iyi bir kostüm. Gördüğünüz gibi. Ups. Şu kutuyu açalım. Gördüğünüz gibi yılan fırlatıyor ve sepetten fırlatıyor aynı zamanda. Bir dakika, şu Brock. Ya ultimi atacaktım orada. Öldüm ya. Tam ultimi atacakken. Ya Nita botsun zaten ama. Nita lütfen akıllı oyna.
Evet, bot olduğu için zaten kötü oynayacağını tahmin etmiştim. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Ee, bu video haricinde önceki videoyu unutmayın arkadaşlar. Önceki videoda Gale ve Nani'yi çıkarmıştık. Ve aynı zamanda Tropic Sprout falan kostümleri falan da önceki videoda almıştık her şeyi. Aynı zamanda Gale'la Nani'yi maxlamıştım geçen videoda. O videoyu da yukarıda yine i butonundan izleyebilirsiniz. Videonun şurasında, aynen şu parmağımla gösterdiğim yerde olması lazım. Şurada. Bir dakika. Ha. Şurada tam parmağımla gösterdiğim yerde. Aynen şurada i, bir tane i düğmesi olacak. Evet, video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Aynı zamanda Nulls Brawl'u da aşağıda indirebilirsiniz. Linkini koydum. Görüşürüz.